Merhaba, kilobit ile kilobayt arasındaki farkı kavrayamamış olanlar. Ben programcı Herif. Bugün sizlere dosyanın ismini nasıl boş karakter yaparız bunu göstereceğim. Çok basit, hemen bir yeni klasör oluşturuyorum. Ya niye burada C T R L A yapamıyoruz? Çok sinir bozucu değil mi? Her neyse. Şimdi öncelikle alt tuşuna basılı tutuyoruz. Daha sonra sağ taraftaki numpad'den, yani numara takımından üst taraftaki tuşlarla olmuyor. Sağ taraftaki tuş takımından yapmanız gerekiyor. Alt tuşuna basılı tuttuğunuzda iki yüz elli beş yazıyorsunuz. Elinizi alt tuşundan çektiğinizde buraya gördüğünüz gibi boş bir karakter giriyor. Gördüğünüz gibi dosyanın ismi artık yok. Hatta işi abartıp şöyle bir şey yapabiliriz. Simgesi değişiyordu. Tamam. Şuradan beş on tane var. Şunu seçeceğim. Uygula dediğimizde dosya kayboluyor. Fakat şöyle bir şey yaptığımızda burada ananı sikeyim. Tamam, video bitti, hadi görüşürüz.